Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir modele başlayacağız inşallah. Birlikte yapalım. Burada benim yazmam Özgürel yazma arkadaşlar. Bunlar soruluyor çok. Onu bahsetmek istiyorum. Bakın böyle biraz ince, normalden daha ince bir yazma. Özgürel yazmanın kenarına başlayacağım arkadaşlar. 728 yeşilim var elimde. İplerim 4 katlı. 728 yeşille 4 katlı iplerle ve iğne oyası iğnesi ya da etamin iğnesi dediğimiz iğnemizle yapacağız. Şimdi buradan öncelikle taban kısmında ben zürafalarımı ayarladım. Bir de kuyumcu kafesine başladım burada. Ara modelim benim kuyumcu kafesi olacak arkadaşlar. Böyle iki tane kuyumcu kafesini yaptıktan sonra hemen şuradan <clears throat> direkt modelimize geçelim. Buradan hemen 6 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 4 tanesinin içerisine geri döneceğim. Ve 6. <clears throat> Evet, 6 tane yaptıktan sonra şu dördüncüye geri dönüyorum arkadaşlar. Dördüncü yapmış olduğuma şöyle ipimi atlatıp buradan geri dönüyorum. Hemen burayı şöyle tekrar aşağıya ineceğim arkadaşlar. Bu dördümü yapıp burada 3 tane kalacak, yani şöyle şöyle. Bu şekilde 3 tane gözlemem kaldıktan sonra hemen şu taban kısmına şuradan iniyorum. Ve buradan tekrar 2 tane gözleme yapıp, yani zürafa yapıyorum 2 tane. Devam ediyorum. Bu yapmış olduğum yer modelimi bırakacağım yer. Bu iki taneyi yaptıktan sonra artık buradan tekrar kuyumcu kafesini yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Kuyumcu kafesini yaparken tek düğümle yapıyorum. Ben üst modeli yaparken de tek düğüm kullanıyorum. Sadece zeminde yapacağım yerlerde ya da şu yazmama gittiğim kısımlarda çift düğüm yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şuraya modelimizi hazırlayacağız. Buralarda kuyumcu kafesini devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, taban kısmımı ben ayarladım. Şimdi benim buradaki yazmamın renkleriyle şimdiki kullanacağım renkleri kıyaslamayın. Çünkü bu model tülbentim benim. Yani öylesine yapıyorum kenarına. Burada kullanacağım mavimin numarası 3044'müş. Şöyle bir mavisi var bakın. Böyle bir maviyle şimdi buradan modelimize başlayalım. Şurada gözlemelerimizi bırakmıştık. 3 tane gözlememiz kalmıştı burada. Bakın. Şimdi şu gözlememize geliyoruz. Bunu hemen şuradan tutturuyorum. Bu şekilde tutturduktan sonra şu şöyle şu tarafa geliyor zaten. Böyle yaptıktan sonra şu ortadakine geliyorum arkadaşlar. Burada 3 tane gözlemem vardı ya, ortadakine geliyorum. Burası 2 katlı oldu zaten. Şöyle bir burada köprümüz oluştu. Şimdi bu köprümün içerisine tekrar giriyorum. Ve şöyle ipimi kenara atıyorum. Modelime başlamak için ipimi kenara attıktan sonra buradan artık bir küçük şöyle kirpikle başlıyoruz arkadaşlar. Bu kirpiğimin içerisine giriyorum. İpimi atıyorum yani buraya. Şimdi buraya bir küçük kirpik daha yapıyorum. Tepe kısmına. Ben buradaki kirpiklerimi çok büyük tutmayacağım arkadaşlar. Şuradaki kirpiklerimi yani. Bunları çok büyük tutmayı sevmiyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan aşağı iniyoruz direkt. Böyle. Aşağıya indim. Şimdi tekrar buraya geliyorum. Ve yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıkarken sadece şu ipimi şöyle yaslıyorum yani birbirinin üzerine gelecek şekilde ve mümkün mertebe düğümümü uca gelecek şekilde atıyorum. Buraya da gene bir kirpik. Bu şekilde. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Böyle. Tekrar yukarı çıkıyorum. Burada yukarı çıkarken dediğim gibi yapmamız gereken şey biraz şunu yaslamak. İpi. Buradan tekrar bir kirpik daha oluşturuyorum.
Bakın böyle. Üçüncüyü yaptık. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ne bol ne gevşek olacak şekilde şöyle devam ediyorum şimdi. Bir kirpik daha. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Bu gayet kolay bir model arkadaşlar. Bittiği zaman da gayet güzel duran bir model. Şimdi sonuncuyu yapacağım arkadaşlar. 5 tane olacak burası. Evet, 5 tane olacak burası. Evet, sonuncuyu da yapıyoruz. Buraya bir kirpik daha yapıyoruz arkadaşlar. 5 tane olacak demiştik ya. Şuraya bir kirpiğimizi daha yapıyoruz. Aynı büyüklüklerde. 5 tane olduktan sonra şimdi artık bu aşağı kısma iniyoruz. Bu şekilde. Yaprağımızın, modelimizin bir kenarı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi diğer kenarına geçmek için de şu aşağı kısma iniyorum. Şuraya. Şimdi elimde modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Ve burada ucu kalmıştı zaten ipimizin. Bunu kullanacağız şimdi. Şu kenardaki gözlememiz vardı burada bir tane. Bakın şurada bir tane gözlememiz kalmıştı. O gözlememizin içerisine geliyoruz şöyle. Buraya gene aynı büyüklüklerde bir köprü oluşturduk. Burası da gene iki katlı oldu ya şimdi. Hemen şuranın içerisine girebiliriz. Buraya sık iğne ile bir giriş yaptıktan sonra şu ipimi en dip kısmından kesebilirim artık. Çünkü bu iyice alttan geldi. Kesinlikle çıkma falan yapmayacaktır. Orayı kestikten sonra şimdi burada yaptığım işlemlerin aynısını 5 tane kirpik bırakarak buradan tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Burayı yaptıktan sonra size tekrar göstereyim. Burayı az önce yaptığım gibi bu şekilde kirpiklerini oluşturarak devam edip gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bakın modelimi ben böyle hazırladım. Şimdi en son artık şu ortadaki gözlememin içerisine geliyorum. Hepsi bittikten sonra buraya ipimi iyice sıkıca bağladıktan sonra kesebilirim. Şu ortada bitiriyorum artık. Buradan şuradan keseceğiz artık arkadaşlar. İpimi buradan kesiyorum. Bakın. Şimdi sarı rengimle böyle bir sarı kullanacağım. Burada çok açık bir sarı. Bunun numarası 751 gibi gözüküyor. 751 numaralı sarımla şuradan hemen orta kısmının kirpiklerini yapalım arkadaşlar. Bir de ben krem hazırlayacağım. Krem renkli hazırlayacağım. Şöyle şu tarafı düzü. Düzünü bulalım önce. Düzünü bulduktan sonra yapacağız yani kirpiklerimizi. Krem rengini de hazırladıktan sonra fiyat bilgisine geçebiliriz. Şimdi şuradan arkadaşlar şöyle tutuyorum öncelikle. Bu sağ taraftakine şöyle bir batıyoruz arkadaşlar. Tabanı birazcık kalın yapacağım bu sefer. Şöyle buraya sapladım iğnemi. Daha sonra şuradan bu tarafa da geçiş yapıyorum şöyle. Bakın. Böyle geçişimizi yaptıktan sonra şimdi buranın içerisine giriyoruz şuraya. Buradaki ipimizi keselim. Takılmasın bize. Şimdi buraya arkadaşlar kirpiklerimizi yapmaya başlayacağız. Bu şekilde. Çok büyük olmayan kirpikler yapacağız gene. Evet, bakın arkadaşlar. Modelim bu şekilde. İsterseniz buraya kirpiklerini daha fazla da yapabilirsiniz. Ama 3 tane de yeterli. İyice şöyle sıkıştırdıktan sonra buradan ipimizi de kesiyoruz. Bir tık ileriden. Benim modelim bu şekilde arkadaşlar. Şu ara yerlere de buralara da üçerli üçerli kirpik yapmayı düşünüyorum ben. Tabi birer tane falan atlayarak şöyle her birisine yapmayacağım. Şöyle şuralara da gene sarı renkle Kirpikler yapacağım. Ben bunları yapıp bitirdikten sonra size tekrar göstereyim arkadaşlar. Buraları da üçerli kirpik yapacağım.
That's the
Evet arkadaşlar, benim modelim en son bu şekilde oldu. Bakın. Çok hafif bir şekilde üzerinde ütü gezdirdim. Ben her zaman söylüyorum, suni ipeklerde, floş iplerde olduğu gibi çok kızgın bir ütü basmayın kesinlikle bence. Hafif bir ütü gezdirmek yeterli oluyor. Bakın modelinin en son bu şekilde oldu. Ben aralarını böyle dörder taneden şöyle ikişer tane bu sıklıkta yapılabilir diye düşünüyorum. Bu modelin fiyatına gelecek olursak arkadaşlar, 100 TL gibi bir fiyatla bu modeli yapabilirsiniz bence. Tabii sizin kendi fikriniz, kendi görüşünüz, kendi elinizin emeğini belirleyeceğiniz fiyatınız farklı olabilir. Onları da yine yorumlarda belirtirseniz bize de fikir olur. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir de bunun numarasını vermeyi unuttum galiba. Bu 502 numaram. Benim şurada kullandığım. Beyaz renk değil bu. Krem gibi bir tonu var. 502 numarası. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah. Ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.